on yedinci yüzyıldaki siyasi olaylara Osmanlı ve Lehistan arasındaki siyasi olaylarla devam ediyoruz. Bu olaylardan ilki ikinci. Osman yani Genç Osman döneminde düzenlenen Hotin Seferi, Hotin Kuşatması'dır. Bu kuşatmanın nedeni Osmanlı himayesinde bulunan Boğdan'a Lehistan'ın müdahale etmesi ve aynı zamanda Dinyeper Kazakları dediğimiz Kazakların Osmanlı sahillerine saldırırken Lehistan'ın Kırım Hanlığı bana saldırıyor, o yüzden müdahale edemiyorum gibi açıklaması. Hatta bu yüzden Osmanlı sadrazamı benim devletli oğlum dediği Kırım Hanı'na Lehistan'a saldırmama uyarısı verecek anlaşmadan sonra. Bu anlaşmanın bizim için asıl önemi ise aslında bu sefer sırasında seferden vazgeçilmesi ve kaybedilmesinin nedeni Yeniçerilerin disiplinsiz hareketleri. İkinci Osman bu seferin dönüşünde Yeniçerileri kaldırma fikrini aklına koyacak. Hatta bunu Şeyhülislam'ın kızı olan eşiyle paylaştığında bu olay duyulacak ve maalesef ikinci. Osman'ın hayatını kaybetmesine neden olacak bu olay. Ancak yine de Yeniçerilerin kaldırılma fikrini ortaya koyması ve düşünmesi bile gelecekte yapılacak yenilik açısından önemlidir. Bu anlaşma bu yüzden bizim için sınav soru olma değeri taşır. Unutmayalım. İkinci Osman'ın Hotin kuşatmasından sonra Lehistan üzerine yapılan ikinci seferi dördüncü Mehmet ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa yapacaklar. Bu seferin sonucunda imzalanan Bucaş Antlaşması bizim için soru değeri taşır. Çünkü Osmanlı batıdaki en geniş sınırlarına Bucaş Antlaşması ile Kamaniçeri'nin dahil olduğu Podolya bölgesini alarak ulaşmıştır. Bu savaş sırasında her iki soyadını okuyamıyorum. Hemen şuraya yazacağım. Onun yazdığı eser de bu savaş sırasındaki bir olayı anlattığı için yine bizim için soru değeri taşıyabilir.